Bu kadar basit, evet. Bu kadar basit. Yaşa ve gör. Bir ay çok bile.
Sosyolog Yücel Aydemir'e göre kanserin tedavisi mümkün. Üstelik oldukça da basit. Aydemir, tıbbın henüz çözüm bulamadığı kanseri dahi tedavi edebileceğini söylüyor.
Tıbbın yaptığı bütün kanser tedavilerinde insanların ömürlerinin son bulduğunu biliyoruz. Sonra kanserden kurtulmanın yolunu anlatacağız. Ve bu çok basittir. Herkesin evinde musluğundan akar kanserden kurtulmanın çaresi. Ama derler ki ya bir su mu kanserden kurtaracak? Tuzlu su iç.
İşte Yücel Aydemir böyle anlatıyor konuyu. Peki Aydemir'in söyledikleri ne kadar doğru? Bunu da Doktor Mustafa Salt.
Maden suyuna sirke koyarsanız bakın ne oluyor. Yüksek oranda alkali içeren maden suyu ve antioksidan içeren sirke karıştırıldığında ortaya güçlü bir doğal ilaç çıkar. Özellikle hücre yapısını yenileyen bu karışım Osmanlı saraylarında bile sıkça kullanılmaktaydı. Antioksidan etkisiyle kanser riskini azaltır, kanserojen maddelerin hücrelere verdiği hasarın tamirini ve hücre yenilenmesini destekler. Laboratuvar ortamında fareler üzerinde yapılan çalışmaya göre, sirkeli sodayla beslenen farelerin, sirkeli sodayla beslenmeyen farelere kıyasla kanser hücrelerinin küçüldüğü gözlemlenmiştir.